Günlerdir beklenen karar açıklandı. Merkez Bankası faiz oran... Ses bir iki deneme ses ses sa sa ha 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 ha. Tamam mı? Dolar güne hareketli başladı. Bir dakika. Hep önce kışı söylemek aklıma geliyor ondan. Kış kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır efendim.
üç, iki, bir.
<laughs> Ay düşüyordum Büşra. Ay. Gel artık, dön artık. Yaşadığımız yerin tarihi ve doğal güzelliklerini biliyoruz. Bir öndeki. Hayır rezil ne ne ne? Hayır, hayır, gitti artık, müzik gitti. <laughs> Bakıyorlar ya, bağırasım gelmiyor. Başlayayım mı? Dur. Brokoliden karnabahara, mandalinadan portakaya. Portakaya. Herkes ona bakıyor Kübra. Dur. Hı. Kış aylarının gelmesiyle birlikte çocuk enfeksiyonları yüzde yüz arttı. Hastanelerin... E, dur. Olmadı bu. Akşam saatlerinde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yaçıp yap... Son yaşanan zam olaylarından sonra siyasetteki tek gündem erken seçim olurken olmadı. Tamam mı? Ha, başlayayım mı? <laughs> Ben de başladım, beni bekliyorum. İsim soy isim. Almayayım mı?
Yüzümü niye kapatıyorum?
Açıklanan asgari ücret tutarından memnun olan, memnun olan. Başlayayım mı? <laughs> Sen hep böyle yapıyorsun. <laughs> iki bin yirmi bir yılı boyunca Büyükşehir Belediyesi ve belediye başkanları çeşitli hizmetler verdi. Peki vatandaşlar bu hizmetlerin hangisin, hayır, bu hizmetlerden memnun kaldı mı? iki bin yirmi bir yılı boyunca Büyükşehir Belediyesi ve diğer belediye başkanları, ilçe belediye başkanları, ne diğer ne? Dışlıyormuşum gibi. İl ve ilçede. İl başka, ilçe başkanları.
Büyükşehirler il olmuyor mu zaten?
Belediye başkanları de.
Tam Büyükşehir Belediye Başkanı.
Sonrasında mesela Karaköprü Belediye Başkanı, işte Haliliye Belediye Başkanı. Belediye Başkanı değil.
Sigarada Ö T V'ye gelen yüz... Gireyim mi? Gireyim mi? Ha? Başlayayım mı? <laughs> Konuşsana. Ha? Ağzıma saçım girdi. <laughs> Başlıyorum. Geçtiğimiz günlerde Fahrettin Koca'nın Şanlıurfa'ya gelmesiyle birlikte Turkovac aşısına seri üretime geçildi. Peki Urfalı vatandaşlar aşı hakkında ne düşünüyor? Aşıyı vurulacaklar mı?
Olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa. Ses ses ses. Bakayım.